Evet arkadaşlar, bugün sizlere gözlük yapımını göstereceğim bebek minişler için. Bunun için tek bir eşya lazım. Benim dediğim yerde kesebilirsiniz ama ben kesmeyeceğim. Hadi başlayalım. Eh, eh, çok ağır. Ah, getiremiyorum. Hani böyle çok özelliğe sahip kalemler vardır ya, böyle köpük çıkartırlar, baskısı vardır, tükenmez kalemdir, ışık ışığı vardır falan. O kalemlerden o kalemlerden işte köpük veren kısmı ve şey lazım. Şunun şurasını ah şöyle çıkartıyoruz. Bunu da bir eşya olarak kullanabilirsiniz. Mesela ben sehpa olarak, mesela bebek minişler için tabure olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi çekelim. Öncelikle bunu şöyle şey yapıyorsunuz, böyle eğip ben size göstereceğim yapıp. Kesme kısmı dediğim yer şurası ama ben kesmeyeceğim dediğim gibi. Yani kesersem de bir şey değiştirmez, sadece uzun bir şey var. Bu kadardı. Çok kolaydı. Belki aklınıza gelmez diye yapmıştım. Sizde varsa. Tabii bunun alması var bir de. Ee, hep büyük minişler için bir şey yapılıyor. Yani bazı kişiler belki bebek minişler için de yapmıştır. Hiç izlemedim ama hep büyük minişler için. Ben de bebek minişlerle ilgili bir şey yapayım dedim. Şu dediğim kısmı da şöyle tabure yapabilirsiniz. Ben tabure yapmayı düşünüyorum. Bunu böyle bozup yine takabilirsiniz. Şurada şöyle bir şey oluyor. Bilmiyorum göz görüyor musunuz? Ama görünüyordur yani. Herkes öyle diyor. Görünüyor her şey çoğu zaman. Oh. Şöyle oturtalım. Ee, bu gözlüğü büyük minişleriniz için toka da yapabilirsiniz. Ee, yani dediğim gibi yapabilirsiniz. Ee, böyle. Abone olmayı unutmayın. Ay.